Evet. kafanı geriye at. Evet geriye doğru yasla. Evet, evet. ayaklarını uzat birbirinin üstüne bindir. Ayaklarını açmıyorsun giderken tamam mı? Kollarını gergin bir şekilde burada tutuyorsun. evet bu şekilde. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Ayaklarını uzat geri atla. geriye yaslan. Geriye yaslan kafanı geriye at. Evet ayaklarını önüne. Bekle biraz ben. Bekle. Evet şimdi buralardan tutuyorsun. Tamam. Tamam, geriye dur. Otur. otur, otur. Otur, otur. otur, otur. Şimdi yavaşça otur bakalım. Otur şimdi yavaşça. Sağ ol kendine. Bugün burada e, öncelikle zip coaster'a bindim. Böyle çok güzeldi. E, şimdi biraz daha aşağılara inip oradaki e, oyuncaklara binmeyi düşünüyorum. Bir daha e, tekrardan gelmeyi düşünüyorum. Çünkü yaz tatili de var. Şu anda yaz tatili de uzun. Üç aylık bir süreç. Ondan dolayı gelmeyi düşünüyorum tekrar buraya. Bu oyuncağa bindim. Bu oyuncak, bu oyuncağa binmeden önce gay e heyecanlıydım. Ama bindikten sonra ne kadar eğlenceli olduğunu gördüm. Ve ee, yaz tatilinde bu fırsatı kaçırmayarak daha da buraya geleceğim ve daha da bineceğim. Aynı maçta bile Merhaba. Hadi hoş geldiniz. Geldin, geldin. Merhaba, siz de hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Nasıl gidiyor? Sevdiniz mi macera parkımızı? Evet. evet hocam. En çok neyi sevdiniz? Daha ben yeni bir, mi geldiniz? Ben zıp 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 zıp. Zıp zıp. Tamam. Sen bunu. <laughs> ben ikisi ben birden geldim buraya. Birden, birden biri buradasın. Oo. Sen peki hocam, hangisini sevdin en çok? Zıp zıp. zıp, zıp. zıp, zıp. Biz dört kişiydik. Kırk kişi zaten. Alın biz üçümüz aynı gecimiz. Biz buraya geldik. Tamam. <laughs> i̇yi üçümüz. Biz üçümüz, üçümüz çok... gecimiz. Üçümüz. Arkadaşsınız kankalar. Evet, Hadi ben bakalım ne de... güzel. Hiç ayrılmayın. Ağabeyin alabilirsiniz.

Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi, İyi misiniz? İyi. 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 Eğleniyor musunuz? Evet. Çok eğleniyor. En çok neyi sevdiniz? Bravo. Aa, bu çok güzel değil mi? Bravo. Uzun. Bu çok sevilmiş. belli. Bu adrenalin salıncağını ben de bileceğim. Ona mı? Hadi evet. bakalım. Büyük. <laughs> tebrik ettim seni. <laughs> Merhaba. Merhaba. Ne haber? Merhaba. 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 Nasıl okullar tatil oldu? Bugün eğleniyor musunuz? Evet. Güzel bir gün mü? İyi bakalım. Efendim? Birazdan bir inceliz tekrar. Çocuklar bana, çok çocuklar bir bana, bir bir bakıyorsunuz. Bir herkes, bana bakıyorsunuz. Herkes abiye bakıyor. Bana bakıyorsunuz, gülümsüyorsunuz. Bakın bakalım. Evet herkes çok güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. 1, 2, 3. sallayalım. Binecek misin? Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Görüşürüz.

İsmim Yeşimşek. Ee, bütün her yerlerde oynadım. Sadece şu şey yani yukarı çıkan şeylerde oynamadım. Ee, diğer her şeylerde oynadım yani. Başka ee, buraya futbol için gelmiştim. Ya yani Buraya da geldim. Yani burası çok güzel bir şey. Yani her taraf çok güzel. Oyuncaklar en çok sevdiğim oyuncak zıp zıptı. E, ee, şimdi sıradayız zaten. Sıra bize gelecek şimdi. Yani bu kadar yani söyleyebileceğim. Buradaki bütün oyuncaklara bindim. Şuna bineceğim şimdi. Ama o oyuncak hariç bütün hepsine bindim. Sözümü arkadaşım Mehmet'e bırakıyorum. Ben Mehmet Hattıren. Hepsine bindim. Şu salıncak boyunum yetmedi. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Burayı çok beğendim. Yani tek şuna binemedim. Ona da çok üzüldüm. Şimdi de buna bineceğim. Bence burası çok güzel. Biz zaten basket şeyine geliyoruz hep devamlı kurslarımıza geliyoruz. Oğlanla beraber. Buraya da getirdim. Çok hoşumuza gitti. Devamı da gelecek. Çok hoşuma gitti. Belediye çok güzel şeyler yaptı. Ben önceden de zaten platese şeye de geliyordum. Sporlara geliyordum. Çok iyi. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederiz çocuklar için böyle şeyler yaptıkları için. Devamını dileriz.